Herkese tekrardan merhaba dostlar. Ben Murat Barutcu. Yepyeni bir Starfield bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm büyük olasılıkla son bölümümüz olacak. Çünkü hikaye artık sona neredeyse varmak üzere. Abone değilseniz abone olmayı, videonun altına yorum ve görüşlerinizi bırakmayı, ayrıca sağ üst köşeden de bütün Starfield maceramızı izleyebilirsiniz açıklama metni listesinden. Hazırsanız başlıyoruz. Hatırladığınız üzere en son buraya gelmiştik. Bize demişti ki çemberi geminde birleştir ama gitmeden önce de istiyorsan locada arkadaşlarınla şöyle bir vedalaş demişti. Biz şöyle bir locaya gidelim. Locaya bir gidiyorum. Bakalım locada neler olacak. Ayrıca bölüm bittikten sonra da yorumlara lütfen belirtin. Yani bu seriyi devam ettirelim mi ettirmeyelim mi? Çünkü duyduğum kadarıyla hikaye sürekli tekrar ediyormuş kendi kendine. Aynı görevleri tekrar yaptırıyormuş falan diye duydum. Ama tabii oyun uçsuz bucaksız bir dünya. Arkadaşlar yorumlarda çok fazla yazdılar. Bazı gezegenler var, bir sürü easter egg var içerisinde. Bazı yerler var, bir sürü savaşlar, şunlar bunlar var. Her yeri tek tek gidip gezip görmek çok uzun bir zaman alacak. O yüzden dilediğiniz şeyler varsa onları yapabiliriz. Şimdi herkese tek tek konuşalım. Burada bir konuşma geçiyor. Fısır fısır.
I appreciate what you're doing.
Yaptığın şeyi takdir ediyorum Walter ama dürüst olmak gerekirse...
I've already made arrangements.
Ben zaten ayarladım her şeyi, merak etme. Neyi ayarladınız siz, hayırdır?
Let's get a second opinion, shall we? Walter and I were just discussing the expenses incurred during the attack.
Walter'la saldırı sırasında olan giderleri tartışıyorduk.
No, I was explaining that there's nothing to discuss.
Hayır, tartışacak bir şey olmadığını açıklıyorum.
It's taken care of.
Çaresine bakıldı.
It seems that Walter has taken it upon himself to cover the costs of the lodge, both the lodge
Anlaşılan Walter hem locanın hem de gözün onların masraflarını kendi üstlenmiş. Ne güzel, Walter zaten zengin bir adam diyebilirim.
as well as any expenses relating to
<clears throat> Cenaze hizmetlerine olan giderler de var. Ya o konu birazcık karışık,
the funeral services.
Barrett, for all his antics, is essentially part of this group.
Barrett'ın olayı. Barrett tüm soytarılıklarına rağmen grubun en önemli parçasıydı ve bir dostu. Bizim için de Barrett en önemli parçasıydı. Çünkü Barrett bize bu hikayeyi başlatan adamdı. Ben en çok bu hikayede Barrett'ın öldüğünü üzüldüm. Çünkü bize ilk gemimizi Barrett verdi. Tek başımıza maceraya bizi Barrett güvenerek gönderdi. Barrett olmasaydı bunların hiçbirisi olmayacaktı. Evrendeki tüm kredileri harcasak da onun kaybını karşılamaya yetmez.
No, it won't.
Haklısın, yetmez. Fakat bu bir şeyleri karşılamakla ilgili değil.
It's not about making up for
Bu ölsen bir ailene göz kulak olmakla alakalı. Ölsen bile ailene göz kulak olmakla alakalı, pardon.
family, even in death.
Walter, seni de hiç sevmiyordum. Ben bu adamı hiç sevmiyordum aslında.
Sarah,
Sara, parayla ilgili sürekli tartışabiliyorum. Çoğu gırgırına ama bazen de öyle olmuyor.
I know you argue money all the time. Most of it is In jest, but occasionally it's not.
Walter iyi bir adama benziyor. Ben ilk başlarında oyunun en sevmediğim adam bu Walter'dı.
It has been.
İşimize yalnızca bu şekilde katkı sağlayabilirim. Öyle yapmak için bir onurdu. Öyle olmaya da devam ediyor. Yani ben sadece bu locaya parasal bir hizmet verebilirim demek istiyor aslında.
And when this is all over, back to squabbling about
Tüm bunlar bittiğinde küçük harcamalar hakkında tartışmaya geri dönebiliriz.
was important to me.
Ama bunu yapmak benim için önemliydi. Hikaye çok derin.
Well, since we're already talking about this, there is one more thing I'd like to do for Barrett, and I'd appreciate your input.
Barrett için yapmak istediğim bir şey daha var ve senin düşüncelerini öğrenmek isterim.
Nothing extravagant, just a small plaque.
Abartılı bir şey değil. Locada olanları hatırlatmak adına küçük bir plaket.
Something to remember them by.
Sence neresi uygun olur?
Where do you think would be appropriate?
Bence tam giriş odası varsa. Bahçe çok dışarı bir yer. Bar dediğimiz yer burası galiba. Ha, bar üst katta mı ne bir yerde. Barda değil, tam ortaya abi.
Sounds fitting. Any objections, Walter?
No, I think this is a fine idea.
Then it's settled. I'm glad we had this discussion.
And now perhaps we can try and move on.
Yes, I think that's right.
Şimdi biz Barrett'ın resmini as dedik.
Tip your ear for
Tam ortaya as dedik. Basacak herhalde diye düşünüyorum ama asmadı. Ya da asıldı ama şu an biz mi göremiyoruz diyeceğim. Bu Barrett değil. Neyse. Evet Sara.
Any troubles you need to share? No, it's fine.
Kişisel sorular sormamın sakıncası var mı dedim. Neler varmış başka? Burada bizim paralel evrenlere geçişimizle alakalı bir şey yok.
Talk to you again soon, darling.
Vladimir, eserleri bulmak için göze yapılan tüm değişiklikleri toplamak çok yazık olacak ama bir molayı hak etti.
Ah, it'll be a shame to pack up all the modifications for the eye to find all the artifacts. But she's earned a break.
Kesinlikle talihimizi yaldızladı.
Gilded our fortunes for sure.
Biliyorsunuz bütün bu şeylerin, eserlerin çoğunu bu arkadaşın yönettiği Göz diye bir istasyondan aldık neredeyse. Bunu sensiz başaramazdık diyelim.
I'm just an old blade in the dark trying.
Ben sadece iyi şeyler yapmaya çalışan karanlıkta kalmış paslı bir bıçağım.
Not my first time to help the crew, but I'm to take it.
Yönetim ekibine ilk seferim değil ama bu sefer biraz ağırdan alacağım.
Bizimle birliğe gelmeni yeğlerdim dersem ne olacak?
Tell you the secret whys of retired.
Sana emekli bir filo üyesinin gizli bilgeliğini anlatacağım.
There's a way things end.
Her şeyin sona erişinin bir yolu var.
You have to see that time and luck catches up.
Zaman ve şans yetişmeden bunu görmen lazım.
Well, tipped your ear long enough.
Bunu görmek lazım. Peki başımı yeterince ağrıttım. Sen sonsuzluğun kapısına giderken gülümsüyor olacağım.
I'll be smiling as you walk through eternity's gate.
Bir sonraki evrene konuşacak bir şeyler ver, tamam mı?
Give the next universe something to talk about, yeah?
Hiç de bizi tanımayacaklarmış falan yani ha. Şimdi anladığım kadarıyla hop pardon. Şunu şöyle şuraya koyalım. Yukarılarda kimler var? Bir de onlara bakalım da. Bu Walter uyumuş. Sam'i görebiliriz.
Hi there. How's it going?
Matteo'ya konuşmaya gerek var mı? Yok. Sona. İyi misin Sona? Aa evet.
We're so close.
Noel.
So I know we aren't keeping all the artifacts here anymore, but I think I can some good reads from your ship.
Yani artık bütün eserleri burada tutmadığımızı biliyorum ama senin geminden okumaya değer bir şeyler bulabileceğimi düşünüyorum.
You have no idea how excited I am to analyze the data after you jump to the Union.
Sen birliğe giden sıçrayışı yaptıktan sonra verileri analiz etmek için ne kadar heyecanlı olduğumu tahmin bile edemezsin.
I'm gonna make some coffee. Pull an all-nighter.
Bir kahve yapacağım, sabahlayacağım. Bizimle geliyorsun.
What? No, no, no. I do not do field work, especially not the restructuring your or whatever the Unity actually does.
Aa, hiç kimse gelmiyor. Ben saha araştırması yapmam, şudur budur diyor.
Anyway, Vladimir and I have been talking, and we're both staying.
Vladimir'le ikimiz burada kalmaya karar verdik.
Someone has to keep Constellation. It'll be pretty quiet the first time.
Birilerinin takım yıldızını idare etmesi gerekiyor.
That's what.
Falan filan. Her şey için teşekkür ederim.
Okay, I promised myself I wouldn't cry, and I'm sticking to that.
Hepiniz hoşça kalın dedi. Yani kısacası biz anladığım kadarıyla kimi çağırırsak çağıralım yanımıza hiçbirisi gelmeyecek. Sara da zaten daha önceki bölümlerde gelmeyeceğini, bu maceranın bizim maceramız olduğunu söylemişti. O zamansa gemimize gidelim. Son eser parçasını bir takalım bakalım neler olacak. Çok kısa da olabilir bölüm bu arada, onu söyleyeyim. Yani taktıktan sonra neler olacağını hiç bilmiyorum. Narval'a gidelim. Böyle insanların diyalogları farklı farklı olsaydı evet konuşacaktım herkesle ama biliyorsunuz bu Narval gemisi.
I should keep out into space.
Buradan önce de Peygamber devesi miydi? Mantis pardon. Mantis diye bir gemimiz vardı. Visco?
It appears Constellation's current mission is at its Neither of those statements are correct. I hope the
Burada yine bir bug olmuş yani.
Given that the Starborn encounters have so far not included any, if we do not see each other.
Ha, bu da Yıldız Doğan'a dönüşmek istemiyor. O zamansa bizim son eseri takıyorum arkadaşlar. Hazırsak. Çember bu geminin grav sürücüsüne bağlı. Eser ekle. Çemberi tamamladın. Grav sürücüsünü çalıştırdığında birliğe sıçrayacaksın. Eğer herhangi bir yere grav sıçraması yapman gerekirse çemberi gemiden çıkar. Şimdi biz şöyle bir kayıt alayım ben. Çünkü sizin neler isteyeceğinizi, neler söyleyeceğinizi hiç bilmiyorum. Şöyle bir boş yere kaydettim. Şayet giderseniz abi onu takmadan, çalıştırmadan, son şeyi eseri takmadan şunları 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 yapalım diye yapabiliriz. Ama bir gravity sıçraması yaptıktan sonra anladığım kadarıyla biz birliğe gideceğiz. Birlikte nasıl bir hikaye dönecek hiç bilmiyorum. Ama mesela gemiye bizimle beraber gelmeyeceklerini söylemişlerdi. Biz gemide grav sıçraması attığımızda sadece biz mi gideceğiz birliğe? Gemi gitmeyecek mi mesela? Şu an çok merak ediyorum. Her şey çok karışık.
We're in orbit, Captain.
Evet. Şöyle bir haritamızı açalım. Nereye atalım mesela grav sıçramasını? Hiç fark etmez gerçi ama güneş sistemine doğru atalım mı? Hatta son sıçrayışımızı dünyaya yapalım. Hadi bakalım, dünyaya sıçrıyoruz. Şimdi eserler devreye girecek ve bu sıçramadan sonra neler olacak bilmiyorum. Dünyaya gelmedik galiba. Yo, dünyaya geldik. Şu anda biz dünyadayız. Peki bir saniye. Birliğe atlamak için grav sürücüsünü çalıştırıyor. Biz gravity motorunu çalıştırmadık mı peki şimdi? Özel bir yere mi gideceğiz acaba? Hayır.
Şimdi biz böyle sıçra dediğimizde gravity motorunun çalışmış olmuyor muyuz? Bu sefer farklı bir şey oldu yalnız. Ya da bu efektleri mi değiştiler? Bu oyun konuşamadım da bu arada oyun güncelleme aldı. Aha! İkinci gravity sıçramasında oldu. Bir saniye, burası oyunun sonu. Şu an Yıldız Doğan'a, yani biz de bir Yıldız Doğan olacağız. Ve sonsuz şeydeki ne derler onun adına? İhtimaller dahilindeki paralel evrenden istediğimize geçebileceğiz. Hikaye böyle diyor en azından. Kim bu? Ben bunu tanımıyorum derken bu biziz abi.
You made it.
Başardın.
I hope you're enjoying the view.
Umarım manzaranın tadını çıkarırsın. Bunu ben söylüyorum kendime.
I never get tired of staring at it.
Buna bakmaktan asla sıkılmayacağım sonsuzluğa.
Eternity.
Sen bensin.
A thought occurs.
Aklıma bir şey geldi.
Can anyone ever truly experience reality outside of oneself?
Herhangi bir gerçekliği kendi dışında gerçekten deneyimleyebilir mi? Tüm zamanlar ve mekanın tek bir perspektiften süzüldüğü bir deneyim.
All of time and space filters through a singular perspective. I am as much you as you are a part of everything.
Senin her şeyin parçası olduğun kadar ben de senin bir parçanım.
All points connect to here.
Tüm noktalar burada birleşir.
When a star is born or dies, its existence weaves through the heart of this place.
Bir yıldız doğduğunda ya da öldüğünde varlığı buranın kalbinden geçer.
The unity.
Birliğin. Burası birlik bir şey ana.
I have seen all you are, have been, and could be.
Olduğun, olmaya çalıştığın ve olabileceğin her şeyi gördüm.
Do you feel like you've lived a good life?
Sence iyi bir hayat yaşadınız mı?
Is there anything you regret?
Pişman olduğun bir şey var mı? Ben öldüm mü?
Do you feel dead?
Ölmüş mü hissediyorsun?
You are energy, and energy cannot be destroyed.
Sen enerjisin ve enerji yok edilemez. Biz enerji formuna dönüştük ha? Hoşuma giden şeyleri yaptım ve istediğim şeyleri aldım. Amacım hiçbir zaman iyi biri olmak değildi, değil mi? Evet.
And your determination has brought you to this place.
Ve kararın seni buraya getirdi.
In order to become Starborn, you must give the universe one last thing.
Yıldızdoğan olmak için evrene son bir şey vermen gerekiyor. Kendini.
Yourself. That intangible part of you.
İçindeki o soyut yanığın sonsuzluğun içine seni eşsiz kılan o şey bir süpernova gibi patlayacak.
That something that makes you unique amongst the infinite will explode like a supernova. A part of you will fuse with the essence of this universe, while another part leaves it behind.
Bir yanın bu evrenin özüyle bütünleşecek, diğer yanın ise onu sonsuza dek geride bırakacak.
Forever. Do you understand what I mean?
Ne demek istediğimi anladın mı? Bu son sıçrama.
This one final leap will change this universe forever, even as you leave it behind.
Sen onu arkanda bıraksan dahi evreni sonsuza dek değiştirecek.
Biz yani ölümlü halimiz yok olacak. Ama sonsuzluğa geçiş yapacağız. Yani ölümsüz formumuza geçeceğiz. Yıldız doğan olacağız. Evet, eserleri, tapınakları, çemberleri, bunları kim yarattı?
Unknowingly, you just answered your own questions.
Farkında olmadan kendi soruna cevap verdin.
For who creates things but creators?
Çünkü yaratıcılardan başka kim bir şeyler yaratır?
That is what they have been named throughout the endless circle of time.
Sonsuz zaman çemberi boyunca onlara bu ad verilmiştir.
Are they one or many?
Bir tane mi var yoksa daha fazla mı?
Human or alien?
İnsan mı, uzaylı mı?
Terrestrial or celestial?
Karasal canlılar mı, yüce canlılar mı?
One day you might even meet the creators, but not this day.
Bir gün belki bir yaratıcıyla tanışabilirsin. Fakat bugün değil.
As for the why, so that you could ask that very question, so that you could stand before me for time immemorial and delve into the mysterious of the unending cosmos.
Neden sorusu için, bu soruyu sorabilmen için böylece çok eski zamanlardan beri sizler karşımda durup sonsuz kozmosun gizemine dalabilirsiniz. Bu bölümden sonra da aşağı yorumlara spoiler verebilirsiniz. Şimdi mesela benim aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela bazı arkadaşlar bana anlattılar işte. İşte 3 kere sıçrıyorsun, 5 kere sıçrıyorsun. Her seferinde farklı paralel evrenlere gidiyorsun. Zırhlar değişiyor, silahlar değişiyor, gemiler değişiyor falan falan. Ondan sonra acaba hani yaratıcını görebilirsin diyor ya ama şimdi değil diyor. Mesela belli bir sıçrama sayısından sonra yaratıcımızı mı görüyoruz? Yıldız doğan yeniden doğacağımı söylemişti. Bu kulağa ölmek gibi geliyor.
Much like the death of a star creates new kinds of matter, so will a part of your being become fused with the unity itself.
Tıpkı bir yıldızın ömrünün yeni madde türleri yaratması gibi varlığınızın bir kısmı da birlik ile birleşecek.
That part is what becomes starborn and crosses into the multiverse.
O yanın yıldız olup çoklu evrende dolaşan kısmın senin için bir rüyadan uyanmak gibi hissettirecek.
For your eyes, it will be as if waking up from a dream.
Peki diğer yanımız?
Walk into the gate of light, and you will become starborn.
Işık geçidinin içine girip bir yıldız doğan olabilirsin.
Everything will vanish, and you will awake somewhere else.
Etrafındaki her şey kaybolur ve gözlerin bambaşka bir yerde açarsın.
But that isn't your only potential destiny.
Fakat bu gerçekleşebilecek tek kaderin değil. Arkanı dönebilirsin.
You can turn around, walk away from the unity until the stars fade away, and you will wake up on your own ship, in your universe.
Yıldızları gözden kaybolana kadar ilerler, birlikten ayrılır ve gözlerini gemide açarsın. Kendi evreninde. Sahip olduğun hayata devam edebilirsin.
You could live out the life you have. I have enjoyed speaking to you once again.
Sizinle konuşmak bir zevkti.
All of you.
Her birinizi. Şu an birlikte bulunan her benlikle yıldızlara gidin.
Every version that is here at the Unity, right now. Go out into the stars. As you consider stepping towards infinity, I offer you a glimpse into what will happen to the universe you may be leaving.
Sonsuzluğun dışına çıkmayı düşündüğünden dolayı sana bu terk ettiğin evrende seni sen yapan öz uzay ve zamanda yayılırken neler olabileceğinin küçük bir parçasını göstermek isterim.
As the essence of who you are is spread throughout space and time.
Evet, göster bir şeyler bakalım bize.
Çeviri hatası mı?
It has been good to see you.
O zaman ben gidiyorum hacı. Aa, Sara. Abi Sara. Sara da mı Yıldız Doğan?
Your lover, Sarah Morgan, eventually chooses to be reborn herself.
Evet.
Your commitment to each other bolsters all relationships in the settled systems. Marriages blossom. More children are born who want to be explorers.
Sarah Morgan da eninde sonunda bir gün doğmayı seçer. Çocuklarınız olur ve evrende kaşif olur çocuklarınız falan filan dedi. Sara etkileşime girebiliyoruz muyuz? Hayır. Hiçbir şey yapamıyorum. Aa. Neler neler çıkacak başka karşıma? Şu an çok garip bir yerdeyiz ya. Şuraya bakacağım. Bu ne? Bunu anlamadım hiç. Bunların hepsi Yıldız Doğan değil mi?
The emissary remains in this universe, but your faith in them inspires them to seek out those they believe are worthy of finding the Unity.
Temsilci bu evrende varlığını sürdürecek fakat senin onlara inancın onların birliği bulmaya değer olanları aramalarına teşvik edecek. Onların rehberliğinde birçok soylu Yıldız Doğan yeniden doğacak.
Many noble Starborn will be reborn under their guidance.
Yani bu bizim bu kadar şeyi bulmamız, eseri falan bulmamız şans değil miydi? Bizim Yıldız Doğan olmamızı mı istediler? Kısacası biz olayın başından beri seçilmiş kişi miyiz? Abi ne kafa karıştırıcı şeyler. Bunlar ne olacak peki? Hadi Sara'yı anladık da.
The Constellation membership who stays behind will in time publish their data about the discovery of the artifacts, the Starborn, and the Unity.
Geride kalan takım yıldız üyeleri zamanla eserlerin, Yıldız Doğanların ve birliğin keşfine ilişkin verileri yayınlayacak.
Space exploration across the settled systems is given new life as people search for hope out there in the stars.
İnsanlar yıldızlarda umut ararken yerleşik sistemlerindeki uzay araştırmalarına yeni bir hayat veriyor. Ya bunların sonu çok sıradan olmuş. Bana baktın yalnız, beni gördün. Gerçi Sara da bize bakmıştı. Başka görmediğimiz bir şey olabilir mi? Sara'yı görmüş olmam çok etkiledi beni yalnız burada ya. Keşke gerçek olsaydı.
You can return to your universe if you wish.
İstersen evrenine dönebilirsin. Biz bu sona hazırız bence. Ben gidiyorum birader. Gitsek mi?
Although you leave this universe behind, a new universe Waits you. Who will you be in this one?
Bu evreni arkanda bıraksan bile önünde seni bekleyen yepyeni bir evren var.
What choices?
Burada kim olacaksın? Hangi seçimleri yapacaksın? Hiç bilmiyorum. Ben kendi kafamı karıştırdım. Murat Barutcu olarak Murat Barutcu ile konuştu adam yani. Uuu. Peki. Yıldız doğan oluyorsak biz şayet ki şu anda. Niye geri dünyaya gidiyoruz mesela? Bir sürü yıldız, bir sürü galaksi, koskoca bir evren. Neden dünya? Burası uzay mı? Uzayda böyle bulutsularda yıldırım şimşek çakar mı? Çakmaz gibi geliyor ama bilmiyorum da tabii. Çok güzel ama manzaraları ya. Abi hakikaten uğraşmış adamlar. Ve ben hikayesini çok sevdim bu oyunun gerçekten. Yani bir nevi üzüldüm bittiğine, ben öyle söyleyeyim. Sanki bir an böyle şeyler çıkacakmış gibi, yazılar artık bitti, son, finish. Evet. Oh. Vay be. Ya gerçekten bence oyunun hikayesini ben çok beğendim. Eleştirenler oldu bu oyunu, kızanlar oldu bu oyuna. Yaklaşık 2 aydır falan oynuyoruz sizlerle beraber. Oyunun içeriği, hikayesi, anlattıkları, kurgusu çok iyiydi. Hiç beklemediğiniz yerlerde beklemediğimiz şeylerle karşılaştık. İşte ikili ilişkiler yaşadık Sara'yla mesela, orada çok farklı ilerledi ilişkiler ki çok farklı farklı sonlar ve hikayenin içerisinde bir sürü farklı değişiklikler olabiliyor. 3-4 tane oynayan arkadaşım var. Sürekli konuşuyoruz onlarla. Sürekli farklı şeyler anlatıyoruz birbirimize yani. Birisini birisi kaçırıyor, bir görevler veriyor. Beni o kaçırdı dedik adam kaçırmıyor. Bende biri söylüyor. İşte bende Barrett öldü, kimisinde Sam ölmüş, kimisinde Sarah ölmüş. Yani verdiğiniz kararlara göre hikaye değişiyor. RPG öğesi dediğimiz öğe bence var. Ben beğendim. Bilmiyorum yani.
Fiyatına göre hak eder mi hak etmez mi bunların hepsini tartışırız yorumlarda. Ama ben şahsım adına oyunu beğendim. Buraya kadar oynadığım kısma helal olsun yani hakkını verdi diyebilirim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Dediğim gibi devam edip etmemek sizin elinizde ama bence hikayeyi bitirdik. Buradan sonrası biraz tekrara düşermiş gibi geliyor. Abone değilseniz abone olmayı, videonun altına da konuyla ilgili veya kanalla ilgili yorum ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın efendim. Hoşça kalın.